Sakarya halkına sorduk. Yılbaşından sonra gelmesi beklenen asgari ücret zammı sizce ne kadar olmalı?
Neyse, yorum yapmak istemiyorum. Silivri soğuk. Silivri soğuk. Ben kışın yatmak istemiyorum abi <laughs> gerçekten.
Vallahi zam gelsin artık. Ben de emekliyim. 8 milyar 800 lira para alıyorum emekli maaşı.
Sizce yeterli mi bu para?
Yok, yetersiz şu anda.
Bir asgari ücretle hiçbir vatandaş geçinemez. Bir bot 3000 lira. Nereye geçinecek ya? Bir takım elbise 5000 lira ya. Bu acayip. Yok, yanlış bir şey. Ha, 11 bin lira para vermesin de şuradaki malzemeler 50-100 lira olsun kardeşim. Yani bir kilo şeker 60 lira olmasın. 5 kilo ya 250 lira olmasın.
20 milyar olsun. Valla bilmiyorum, millet yani zor durumda şu anda. Hani 20 milyar herhalde yapacaklar gibi geliyor bana. Bilmiyorum ne yaparlar artık.
20 milyar yeterli mi peki?
Değil ama vermez fazla. Fazla vermez.
Vallahi asgari ücret çok şu an yetersiz. Yalnız kendimiz için değil. Yani emeklisi var, bunun mesela genç çocuklar var. Mesela evlenecek bir kişi, yani bekar kişiye bir daha yetmiyor yani bu. Ama zamla bitmiyor iş. Alım gücünü yükseltmeleri lazım. Alım gücü olmazsa sen istediğin kadar yükselt asgari ücreti. Hiç farkı yok yani. Hani şu Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten zor durumda. Asgari ücretim, ben de asgari ücret çalışıyorum ama ek gelirim olmazsa mümkün de geçinmek. Bak yalnız yaşadığım halde yetmez. Bir de kirada olduğunu düşün. Kiralar en düşkün kira şu an 10 milyon aşağı kira yok.
Ya kardeşim, pratikle teorik aynı şey değil. Öğrendiği ilmi, irfanı hayata, sahaya çıkıp uygulaması lazım. Devletin başındaki de sonundaki de. Benim alakası yok vatandaşla. Ama bize söyle hocam, senin devletin ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor da adaletsizlik iş yapıyor. Camiyi soyan caminin cemaati. Bankayı soyan bankanın memurları. Devleti soyan da devletin emniyet müdürleri. Ormanı soyan da orman müdürleri. Benim babam da aynısı, orman bölge müdürleri. Kaçakçı bir tane ağaç çalar. Orman bölge şefi trenle götürür hepsini. Adamın 3 tane 5 tane olur. Ayşe'ye ver, Fatma'ya verme. Hasan'a ver, Mehmet'e verme. Yakın böyle bir adalet olmaz. Böyle bir adaletin sonunda asgari ücrette bu millet ölür ölür. Hırsızlık yapar, yapar. Çok affedersin. Karıştırır. Vatana, milletine hıyanet eder. Tüm milletvekillerini, Ali İnci ismi söylüyorum. Benim öğretmenim mecliste. Gelsin şuraya otursun. Şu binaya otursun. 11 bin lirayla milletvekili geçinsin ya. Benim öğretmenim ya. Talebem orada. Bülbül. Bülbül, bülbül. Bu insanlar gelsin şuraya otursun. Eğer geçinebiliyorlarsa asgari ücretle bana vermesin, vatandaşa versin. Bizim babamız genel manada Recep Tayyip Erdoğan. Bütün 85 milyon bunun evlatları Emine. Sor bakalım Ahmet Erdoğan gibi geçinebiliyorlar mı? Gemicikleri var mı bu memlekette? Benim var şahsım olarak. Ama kaç kişinin gemiciği var? Bir sormak lazım. Yani empati. Diğer gam diyorlar bu devlet millet, eğitim vesaire. Eşittir. İğneyi önce kendine çuvalını başkasına batır. Ya bu nasıl olacak ya? Kürsüden söylemek kolay. Kitaptan okumak kolay.